İmar ve Bayındırlık Komisyonu İl Genel Meclisi Başkanlığı. İl Genel Meclisimizin 26 Kasım 2024 tarihinde yapılan toplantısının 18. birleşiminde alınan 2024 Taksim 232 sayılı kararı ile ilimiz Merkez Pelitözü Mahallesi Gölpark Piknik ve Eğlence Alanına kurulması planlanan asayiş noktası için zemin düzenlemesi, çevre düzenlemesi ve altyapı çalışmaları için idaremiz bütçe imkanları doğrultusunda gerekli desteğin verilmesi ve tapunun 255 ada 11 nolu parselinde idaremiz adına kayıtlı taşınmazın ekli krokide belirtilen 133,94 metrekarelik kısmının Pelitözü asayiş noktası kurulmak üzere Bilecik İl Jandarma Komutanlığı'na tahsis edilmesi geçici kullanma izni talebi 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 16. maddesi ile İl Genel Meclisi Çalışma Yönetmeliği 20. maddesi gereği incelenerek İl Genel Meclisi'ne rapor sunmak üzere komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuzun yerinde yaptığı çalışmalar neticesinde İl Genel Meclisi'nin 8 Mayıs 2024 tarihi 2024 Taksim 102 sayılı kararı ile vatandaşların huzur ve güvenliğinin sağlanması, kamu malının korunması amacı ile Bilecik Merkez İlçe Pelitözü Mahallesi 255 ada 11 parsel üzerine jandarma asayiş noktası yapılması işinin 2024 yılı yatırım programına alınmasına karar verilmiştir. Bu bağlamda Bilecik Jandarma Komutanlığı idaremizden Bilecik Merkez İlçe Pelitözü Mahallesi Gölpark Piknik ve Eğlence Alanında bulunan tapunun 255 ada 11 nolu parselinde kayıtlı taşınmazın ekli krokide belirtilen 133 Taksim 94 metrekarelik alanının Pelitözü Jandarma Asayiş Noktası kurulmak üzere 25 yıllık geçici kullanma izninin verilmesini ve yapılması planlanan asayiş noktası için zemin düzenlemesi, çevre düzenlemesi ve altyapı çalışmaları için gerekli desteğin verilmesini talep etmektedir. Bilecik Jandarma Komutanlığı talebine istinaden ilimiz Merkez Pelitözü Mahallesi Gölpark Piknik ve Eğlence Alanında kurulması planlanan asayiş noktası için zemin düzenlemesi, çevre düzenlemesi ve altyapı çalışmaları için idaremiz bütçe imkanları doğrultusunda gerekli desteğin verilmesi ve tapunun 255 ada 11 nolu parselinde idaremiz adına kayıtlı taşınmazın ekli krokide belirtilen 133,94 metrekare kısmının Pelitözü Asayiş Noktası kurulmak üzere Bilecik İl Jandarma Komutanlığı 25 yıl süre ile tahsis edilmesi, geçici kullanma izni verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin takdirine arz ederiz. Ömer Çoban Komisyon Başkanı, Mahir Küçük Başkan Vekili, Ramazan Kurtulmuş Üye, Hakkı Elmas Üye, Serdar Yavuz Üye, Naci Öney Üye, İsmail Yağar Üye.
Teşekkür ediyorum. Başkanım var mıydı? Teşekkür ederim. İdarenin. Evet arkadaşlar. Bu maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu